37.000 kilometrede debriyaj biter mi arkadaşlar? 37.000 kilometrede debriyaj biter. Yaklaştırıyorum. 37.056, 37.000 kilometre. Evet, aracın içinden çıktık. Evet ülkemin güzel insanları. Aracımız 37.000'de. Yepyeni araba. Debriyajı gösteriyorum size. Parça parça kopmuş. Demiri çıkmış. Bu tarafı düzgün. Ama bu tarafın yerel yerel demiri çıkmış. Buraya bağıra bağıra zorla geldi. Sebebini söyleyeyim mi arkadaşlar? Araç nakliye aracı. Tonajlı mal kullanmış. 37.000 kilometrede debriyajı bitmiş. Bir aracın 1,5 ton tonajı varsa 3 ton atıyorsan